Kıymetli basın mensupları, Hatay'ımız tarih boyunca nice fırtınalara göğüs germiş, her seferinde daha da güçlenerek ayağa kalkmış bir şehrimizdir. 6 Şubat depremlerinden sonra da burada devlet millet el ele vererek yürüttüğümüz yoğun çalışmalar, gayretler sonucunda Hatay asrın inşasının da adeta kalbi olmuştur, sembolü olmuştur. Ve depremin ilk anından itibaren şehrimizin yaralarını sarmak için hep birlikte burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, buradaki her bir Hataylı kardeşimle birlikte gece gündüz demeden çalıştık. Saatte 23, günde 550 konut üreterek dünyada eşi benzeri görülmemiş bir inşa seferberliğini yürüttük. Hamdolsun ortaya koyduğumuz kararlılık sayesinde 11 ilimizin tamamında artık neredeyse tüm evlerimizin ışıkları yanmaya başladı. Son anahtarlarını burada kardeşlerimize teslim ediyor. Kalan son ailelerimizi de yeni yuvalarıyla, mutlu, huzurlu, güvenli gelecekleriyle buluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay Adıyaman'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 6 Şubat'ta o hüzünlü günden artık anahtarlarını evlerine aldığı vatandaşımızın büyük bir mutlulukla, büyük bir heyecanla yuvalarına kavuştuğu bir günü hep birlikte yaşadık ve 350 bininci konutumuzun anahtarlarını hak sahipleriyle buluşturduk. Hatay özelinde de bugüne kadar 98 bin konutumuzu, iş yerimizi milletimize teslim ettik. Hatay Kumlu'da Türkiye'nin ilk kırsal uydu kentini kurduk. Bu da çok önemli. Hem kırsal kalkınmayı sağlamak, hem istihdamı hem üretimi, yerelde de Hataylıların huzurla, mutlulukla yaşayacakları yeni bir uydu kenti Hatay'ımıza armağan ettik. Kumlu, Reyhanlı ve Antakya'daki 21 mahallede yaşayan vatandaşlarımız için Cumhuriyet Mahallesi'nde 777 köy evini inşa ettik. Yine bununla beraber Antakya'da Dikmece'de 5 milyon metrekarelik alanda deprem bölgesinin en büyük 3. şantiyesinde 14.500 konutumuzda artık sona geldik. Hatay Dikmece'de ve inşallah bu ay sonunda Hatay'da 153 bin konutumuzu tamamını burada AFS'de kardeşlerimize teslim etmiş olacak ve buradaki sözümüzü tamamen yerine getirmiş olacağız. Hemen ardından da 27 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle o gün 6 Şubat sabahı burada olan tüm kardeşlerimizle, buraya yardım elini uzatan belediyelerimizle, buraya destek olan 86 milyon Türkiye ile birlikte inşallah büyük bir coşkuyla deprem bölgesinde 11 ilimizde yıl sonu hedefimiz olan 453 bin konutumuzdan daha da fazlasını burada hak sahiplerine teslim ediyor olacağız.